Hepinize merhabalar arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İşte evimize geldik. Sonunda kavuştuk evimize. Arkadaşlar size bir küçük bir ev turu yapmak istiyorum. Evet, gelin bakalım. Arkadaşlar bakın burada benim 2 günde yaptığım bir çadır var, ev var. Bakar mısınız? Böyle. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Burada kardeşimin yatağı var.
Dagi'nin baskılarını almaya çalışıyorduk ya Miray.
Burası benim yatağım. Şöyle duvarımız.
Işıl'da da baskılar müsait değil.
<laughs> Duvarı niye gösteriyorum bilmiyorum.
Baskı şaka. Çok karmalı.
Bakın böyle.
Tabii rakipleri sağlam, çok iyi.
Minik bir odamız var.
Işıl'ın rakipleri de sağlam firmalar yani.
Şimdi burada minik bir odamız var.
Toraman Tekstil, Sembol Tekstil, Unitex Tekstil.
Böyle bir televizyon var.
Ben dedim ki müşteriye lütfen oğlum bana dedim baskıda ver.
Merhaba.
Baskı müsait yok.
Evet, böyle çok güzel bir oda.
Zaten bizim salonun %70'i baskıdır biliyorsun. Şu an 30-20 ton kumaşı var.
Şimdi tuvaleti gösteriyorum. Bakın tuvaletimiz de böyle.
400 tonu baskıdır. Dedim oğlum bana ver dedim.
Şurada bir dolap var.
Bizimkiler de ben Muammer dedim ki Muammer abi ben baskı Işıl böyle bir dışarıda kaldı ya.
Burası böyle. Banyomuz, tuvaletimiz. Böyle bir tane de lavabomuz var.
Dagi çok önemli. Dagi şöyle böyle ikide bir laf işittiriyorlar falan.
Mutfak.
Şak! Cuma'dan beri şimdiye kadar 20 tane desen aldım.
Bakın burası da salonumuz. Videoların çoğunu burada çekeceğim.
Desen aldım. Desen yapan
Bakar mısınız arkadaşlar şu görüntüye?
20 tane desen aldım.
Gerçekten çok güzel.
Ortalık yine dijital desenler falan yaptım.
Yaman. Kuzum. Bakın arkadaşlar kardeşim.
Falan.
5 yaşında.
Tane deseni bunları
Arkadaşlar kardeşimle de çektiğimiz videolar olacak.
yarın
Şimdi gelelim asıl konumuza.
biliyorsun bunları hızlandırmak adına Perşembe günü Muammer abiye gönderiyorum.
Odamıza gidelim.
Tabii bunlar işte şöyle bir baskılar alsak falan ben
Evet. Geldik odamıza. Arkadaşlar ben doğum günü hediyem için, benim doğum günüme az kaldı. Doğum günü hediyem için annem ve babam bana bir oyuncak sipariş etmiş.
Yani doğum günü
Yani onu bana verdiler. Yani oyuncak kutusu çok minik ama içindekileri görmek için çok sabırsızlanıyorum.
Bugün 3 ton davalık girdiler, 3 ton dava verdiler.
Arkadaşlar 50 tane Barbie kıyafeti ve 50 tane Barbie ayakkabısı sipariş etmişler. Arkadaşlar poşeti bile benim çok hoşuma gitti.
Bu hafta
Bakar mısınız?
Cuma'ya kadar bir tane daha var oraya.
Hadi arkadaşlar sizlerle birlikte açalım bunu.
Bunları
Nereden açılıyor bu? Arkadaşlar poşete hiç çekmeyeceğim. Çünkü bakar mısınız burada bir tane çizgi var. Oh, edik.
Parmağım acı. Arkadaşlar bakın. Çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Arkadaşlar bu arada <gasps> arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben hiç bakmadım kıyafetlere birlikte açıp.
Showtime. Showtime.
Arkadaşlar en sevdiğim şey var. Şey çıktı üstünden.
Akçam'da da aldık bizimkileri kaçtı artık pazarlamacı bu ayın sonunda işi bırakıyor.
Bir de arkadaşlar çok güzel. Böyle tam böyle görünmüyor ama
Ahmet Akçam'da. Serkan demiş ben de bırakıyorum işi.
arkadaşlar çok güzel.
Akçam'da yaprak dökümü devam ediyor. Ama bu yaprak dökümü devam.
Poşeti bile biri benim sevmeme yetti.
Benim yerim aldıkları adamlar işte.
Şuradan hop diye çıkartalım.
Seda'yı almışlar çıktı. Serkan'ı aldılar, o da çıkacağım diyor. Ahmet zaten bu ayın sonu bırakıyor.
Bu da böyle popit gibi ama popit değil, Kur'an oyuncağımız işte.
Yaprak dökümü devam ediyor.
Ay çok güzel. Ben bayılıyorum buna. <laughs> Ay artık sizin şeyinizi bozmayacağım.
Yol yap.
Bakar mısınız arkadaşlar poşete? Arkadaşlar şu kıyafetlere bak. <gasps> Arkadaşlar bakar mısınız? Hepsini size teker teker göstereceğim de. Arkadaşlar ben burada kendimi kaybettim. İnanmıyorum.
Gel yollar uzun
Aksesuarı bile var. Sadece kıyafet ve ayakkabı kalmamış.
Ben lavaboya çıkıyorum, Ayşe beraber.
Oh my god.
Onlara böyle şöyle
Çok güzel.
yapmasınlar bana diyor.
Hepsine teker teker 100 puan vermek istiyorum.
Bunlar Ayşe'ne söylüyor. Siz başlamışsınız problem var.
İnanmıyorum ya. Çok güzel.
Ben de Ayşe'ne yüz görüyor diyorum.
Vay be. Bir soracağım bakalım eksik mi gelmiş mi? Kıyafet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Böyle. Bana hiç görüştürmüyor.
10 taneymiş. Ha, aksesuarlarla falan birlikte sayınca oldu. Arkadaşlar bakın burada ayakkabılar var.
Oğlum hepsi
Arkadaşlar şimdi gelin ayakkabıları açalım sizlerle birlikte.
Yok ya. Bugün gazinoda göreceğiz öyle
Arkadaşlar size hepsini açtıktan sonra göstereyim. Aa, neyse şimdi direkt kıyafetleri göstereyim size, heyecanlandırmayayım. Bakın arkadaşlar birinci kıyafetimiz böyle bir kıyafet.
Senaryo böylesi. Ben varsam sayılmaz.
İkinci kıyafetimiz böyle.
Üçüncüsü böyle.
Ağır ağır takılıyorum.
Çok güzel.
Rüzgarı da veriyorum Haşim'e.
Bu da arkadaşlar çok güzel pembiş pembiş.
Rahatsız diyor.
Bakar mısınız? Bu da puantiyeli puantiyeli. Yani işte <laughs> noktalı noktalı. Bakar mısınız? Fosfor yeşilli bir elbise. Burada da Mickey'ye benzeyen bir aksesuarlı elbise mor. Burada da çiçek desenli bir elbisemiz var.
Güç de bana diyor ki, kaybediyorum bana kaybediyorum diyor.
Burada da <laughs> adını unuttum ama yorumlara yazarsınız artık.
Listeler geliyor diyor, bu hafta diyor, size çıkartacağım diyor. Anladın mı? Ama ben ya işte böyle yedire yedire.
Böyle bir elbisemiz var işte.
Bir anda gidip böyle sana
Beyaz. Arkadaşlar benim favorim bu oldu. Bakar mısınız? Çok güzel kalpli kalpli.
evet,
Bu kadar arkadaşlar kıyafetlerimiz. Şunları yine öne çekelim.
anladın mı? Şu an bastı müsait, bu siparişler bir gelirse bastıda
Arkadaşlar böyle iki tane pembe ve yeşil çanta çıktı.
fena.
Böyle. Çantaları da şuraya koyalım. Ayakkabılar çok. Onları sona yaklaştığımızda göstereceğim. Ama arkadaşlar şunları göstermek istiyorum.
Ben Haşim'e onu yapıyorum.
Şeffaf ayakkabı.
Haşim de bana diyor ki bana diyor 7 gün diyor çakar sipariş yapıyor diyor.
Arkadaşlar şeffaf ayakkabı vermişler. Cinderella ayakkabısı gibi.
Maşallah.
Fosfor ayakkabısı da var bir tane fosfor yeşili. Arkadaşlar ama hepsi çok güzel ayakkabılarında. Arkadaşlar gelelim aksesuar.
Ya bir saniye
Burada arkadaşlar taşlar, kolyeler var.
Efendim canım?
Oh, gözlükler bile var. Evet ama şimdi size heyecanlandırmayayım. Açıp göstereceğim hemen size. Aksesuar yağmuru baş. Ya yağmur yağmadı.
Neler izin ver? Hele şu gacım ekmeğini bir yiyeyim sonra zengin Yerler sahip değil ya.
Bu ne? Arkadaşlar gözlüklerden bir sürü çıktı. Hepsi aynı mı? Ha, hepsi aynı. Arkadaşlar burada kelebekli bir kolye var. Burada da. Ama çok güzel hepsi.
Değil. Şimdi değil.
Aa bak bunu ben yüzük olarak da kullanıyorum.
Her şeyin yeri var zamanı var.
Kendimi.
En fazla 5 sene.
Kolyeden yüzük yaptım. Evet. Şimdi gelelim.
<laughs> Çok büyük para.
Böyle yakından göstermeye yine.
Bugün Haşim'e diyorum ulan 3 milyar hala çok yüksek diyorum.
Bakın böyle bir kolyemiz var.
Oğlum çok büyük para diyorum. Daha bugün söyledim Haşim'e.
Ondan sonra burada pembe bir kolye var.
Lan ödüyorum ödüyorum bilmiyor. Hala 3 milyar çok yüksek para ya.
Burada da böyle desenli bir kolyemiz var.
Lan ben diyorum 7 sene önce diyorum ben nasıl girmişim bu borca 3 milyar para. Vallahi çok para hala 3 milyar ya.
Burada böyle minik bir kolye var. Ben bunu yüzük olarak kullandım işte. Burada da şöyle kelebekli bir kolye var.
Lan çok büyük para ya.
Burada da yıldızlı bir kolye var. Gözlükler böyle. <laughs> Hepsi aynı gözlük. 4 tane mi var? Evet 4. Bakın.
Bakın böyle. Evet. Şimdi gelelim ayakkabılara. Bakar mısınız? Böyle uzun uzun mu uzun ayakkabılar var.
Şimdi desenlerin kalıp paraları var, tamam mı?
Şöyle. Evet, çok güzel arkadaşlar.
Mesela bir tane desen seçiyorsun. İçinde 4 tane renk var. Her renk bir kalıp demek. Bir kalıp 150 lira.
Bakın burada da mavi mavi topuklarımız var.
Bir kalıp.
Hepsi topuklu. Ama balerin ayakkabısı da var.
Mesut abi de şey Muammer abi de
Bakın bunlar da balerin ayakkabısı.
Muammer kalıbı falan filan nasıl alıyoruz? Muammer abi bana geldi dedi ki ben dedi
Evet. Şeffafları gösterdik değil mi?
Allah kalıp parası sizden almam.
Diğer şeffaflar ne? Ha, burada görünüyor.
500 lira kalıp parası.
Şeffafları bu sefer çok daha yakından göster.
500 lira, 5 milyon.
Arkadaşlar üstünde bir kurdale var.
Kalıp parası almayayım Ben bu işten dedim.
Görünüyor mu bilmiyorum ama. Neyse. <laughs>
Muammer abiye dedim ki vermiyor değil mi dedim Mesut abi kalıp paraları almıyor, tamam. Biz keseceğiz abi dedim. Abi o zaman yarısını Mesut abi almıyor.
Böyle iki tane güzel ayakkabımız var.
Dedim bana ister ver ister ver ben keseceğim dedim abi.
Pembe pembe topuklu.
Ne demek beslemeli? Bu da mal ya.
Destere yazarım arkadaşım ben.
Bakın burada da çiçekli güzel mi güzel ayakkabılar.
Bana ne?
Salak ya. Hala Mesut'a veririz diyor gerizekalı.
Bakın burada da böyle bir ayakkabımız var. Bakın burada da terlikler var. Burada da iki tane kırmızı, bir çift kırmızı ayakkabı var. Topuklu yani.
Müşteriye diyorlar ki gel.
Gelelim benim ikinci favorim. Bakın çok güzel değil mi arkadaşlar?
Müşteri diyor ki baskıları da diyor verin diyor arkaları diyor. Tamam mı?
Arkadaşlar şimdi gelelim videomuzun sonuna.
Diyorlar ki ya bu arkal değil falan filan. Ya diyorlar ki
Arkadaşlar videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
ya dedim senin kardeşin.
Bay bay.